Meselenin çözümündeki bence ana mesele duyarlı olmak. Yani devletin duyarlı olduğu kadar milletin de duyarlı olması lazım. Milletin duyarlı olduğu kadar da devletin duyarlı olması lazım. Bu meselenin çözümünün ön şartı bu. Yani az önce bir sürü sorundan bahsedildi. İşte vatandaş evini nasıl dönüştürecek, nasıl verecek, ne yapacak ama devlet bununla alakalı ön açıcı bir rol oynuyor zaten. Yani geçmişte mesela bugünkü olan yasalardan daha zor bir yasayla çok önemli kentsel dönüşümler yapıldı. Yani 2019'a kadar bugün özellikle muhalefetin sarıldığı bir koz var. Her fırsatta bunu dile getiriyorlar. Ya bu meselenin tek sorumlusu Ekrem İmamoğlu mu? Devlet ne yapacak? AK Parti bugüne kadar ne yaptı diyorlar. Ya 2019'a kadar 2002 yılından aldığınız zaman AK Parti iktidarını gelir gelmez bu işe elbette başlamadı. TOKİ'nin kurulmasından sonra bu kentsel dönüşümde 695 bin bağımsız konutu dönüştürdü.
Evet.
Ve hala devam ediyor bu. Yani Tevfik Göksu bunun en iyilerinden İstanbul'da mesela. Kentsel dönüşüm yapıyor. Şu an bağımsız birçok bölüm 200 bine yakın teslim edilecek, inşaatı devam edenler var. Devlet bunu yapıyor. Gerek TOKİ eliyle yapıyor, gerek Çevre Bakanlığı eliyle yapıyor ama yapıyor. Burada önemli olan o şehre seçilen belediye başkanının bu sürece ne kadar dahil olmak istediği.
Ne katkı sunduğu ya da değil mi?
Tabii de katkı sunması lazım ya. Bu sadece ben proje sunuyorum la olacak bir şey değil. Yani o şehrin taslağını çıkaracak, mühendislerini gönderecek, hangilerinin dönüştürülmesi gerektiği konusunda bir proje hazırlayacak, adım atacak. İkna edilmesi gerekiyorsa belediye kendi görevlileri vasıtasıyla gidecek, o binalardaki kentsel dönüşüm gereken binalarda yaşayan vatandaşları da ikna edecek ve Çevre Bakanlığı'na da diyecek ki bakın ben bu binadakileri ikna ettim. Kentsel dönüşüme ihtiyaç var. Benim Kiptaş olarak yapabileceğim buradaki binaların 10 binidir. Geriye kalan 20 bini içinde sizden destek talep ediyorum derse bu iyi niyetli bir talep olur, iyi niyetli bir çalışma olur ama siz bugüne kadar böyle bir plan ortaya koymamışsınız. Sürekli kendinizi devlette yarışır hale getirmişsiniz. Devlet yapamaz ben yaparım demişsiniz, onu da becerememişsiniz. Sonuçta insanların canıyla hayatıyla oynayacak bir noktaya getirmişsiniz bunu. Yani açık açık söylüyorum şunu, bu eğer bugün biz kötü şeyleri konuşmuyorsak daha farklı şeyleri de konuşabilirdik bugün.
Evet mi?
Gündemimiz çok farklı olabilirdi. Bu konuda bizim şansımızın yaver gittiğini düşünüyorum.
Ucuz atlattık değil mi?
Ucuz atlattık da değil yani, şansımız gerçekten yaver gitti. Neden? Yani depreme hazırlıklı olmayan bir il için biz 6.2'lik bir şiddetli depremde bugün can kaybını konuşmuyorsak, artçı sarsıntılara rağmen bu tedirginlikten öteye geçmemişse bu şansımızın yaver gittiğini gösterir.